Yurdunda hayat çeşmesi benim. Bir gün kızsan bana, alsan başını yüz bin yıllık yere gitsen, dönüp kavuşacağın yer benim demedim mi? Demedim mi şu görünene razı olma? Demedim mi sana yaraşır otağı kuran benim asıl, onu süsleyen, bezeyen benim demedim mi? Ben bir denizim demedim mi sana? Sen bir balıksın demedim mi? Demedim mi o kurak yerlere gitme sakın, senin duru denizin benim demedim mi? Kuşlar gibi tuzağa gitme demedim mi sana? Demedim mi senin uçmanı sağlayan benim, senin kolun kanadın benim demedim mi? Demedim mi yolunu vururlar senin? Demedim mi soğuturlar seni? Oysa senin ateşin benim, sıcaklığın benim demedim mi? Türlü şeyler derler sana demedim mi? Kötü huylar edinirsin demedim mi? Ölmezlik kaynağını kaybedersin, yani beni kaybedersin demedim mi? Söyle, bunları hep sana demedim mi?
Bu güzel şiiri için Ahmet Ağar'a teşekkür ederiz. Mutlu olmanın sırrını Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'den öğren de Allah sana ne verirse ona razı ol. Başına gelen derde belaya razı olur da ses çıkarmazsan o anda sana hemen cennet kapıları açılır.
Nice insanlar gördüm, üzerinde elbise yok. Nice elbiseler gördüm, içinde insan yok. Verdim Canımı Gitti şiirini seslendirmek üzere Emin Türker'i huzurlarınıza davet ediyorum.
Nerede bir topluluk görürsen tellal, hiç durma bağır. Kaçan bir kul gördünüz mü ey insanlar de? Tertemiz kokan bir kul gördünüz mü? Ay parçası bir yüzü var, baştan başa fitne. Savaş vakti tez gider de tellal, barış vakti uysal olur de. Nerede bir topluluk görürsen tellal, hiç durma bağır. İnce boylu, güler yüzlü, tatlı sözlü, tez canlı, çevik bir kul gördünüz mü? Sırtında bir al kaftan taşıyor. Kucağında bir rebap, elinde bir yay var de tellal. Çaldığı hep güzel, hep sıcak havalar de.
Nerede bir topluluk görürsen tellal, hiç durma bağır. Onun bağından bir meyve devşiren var mı ey insanlar de? Onun gül bahçesinden bir demet gül deren var mı? İş ki, çıksın biri bir habercik getirsin ondan bana tellal. Çıksın bir ondan bir şeyler desin iş ki. Söyle, verdim ona canımı gitti tellal. Verdim ona gitti.
Bu ne güzel koku böyle, bu ne güzel koku. Gül bahçesinden yoksa gelen o mu? Gece mi bu gelen, misk mi bu, amber mi bu? Bu ne güzel koku böyle, bu ne güzel koku. O pazardan tezcecik yoksa o mu geliyor? Yoksa sultanımız geri mi geliyor ne? Bu nasıl yüz böyle, bu nasıl ışık? Bu nasıl ay böyle, bu nasıl güneş? Mağaradan mı çıktı, dağdan mı iniyor? O yalnızlığın adamı, o dost, o dost. Boş yere arama şarap testini sen. Onun ağzını sen koklama boş yere. Şu meyhaneciden mi geliyor sandın onu? Dostum, onu sen kendin gibi belleme. Yolda o yapayalnızsa ne olur? Başında sarık yoksa ne çıkar? Ne bundan güneşe bir leke olur, ne ayın gösterişine zarar. Bu gece uyuma dostum, bu gece uyuma. Bir kolayına getir, onu bul. Sarhoşlar meclisine hep böyle geceleyin gelir o. Bu gece uyuma dostum, uyuma.